Merhaba, Online Falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Yay burçları ve yükselen burçları yay olan arkadaşlar. Ee, bu arada hemen çok çok teşekkür ediyorum. Ee, geçen haftalarda yüklediğimiz ilk videomuzdu. Ocak iki bin on yedi videosundan sonra kanalıma gerçekten çok çok güzel abonelikler yapıldı, yorumlar yazıldı. Hepsine böyle çocuklar gibi çok sevindim. Onun için hepinize tek tek teşekkür ediyorum ve kocaman kocaman öpücükler gönderiyorum öncelikle. Yine aboneliklerinizi bekliyorum lütfen. Kanalıma lütfen abone olun. Aşağıdaki kutucuktan ya da en sonda çıkan resimlerden, e, tıkladığınızda abone ol yazısını göreceksiniz. Oraya basarsanız abone olabilirsiniz. Ee, evet, bu arada hemen Yay burcunun, e, bu haftaki yorumuna ben geçmek istiyorum. Bu hafta derken hemen size tarihleri de belirteceğim. dokuzuyla dokuz Ocak'la on beş Ocak arasında, yani önümüzdeki hafta pazartesiden, e, sonraki işte pazara kadar, on beşi pazar gününe kadar olan yorumları tek tek yapacağız. Bakalım neler çıkacak sevgili yaylar sizlere. Şimdi ben kartlarımı karıştırdım daha önce. Birkaç, birkaç karışım daha yaptım. Ee, sizinle aynı enerjiye geçmek için. Ee, bu arada bize ulaşmak isterseniz eğer hemen telefon numaramızı da vermek istiyorum. on sekiz yaşından büyük izleyicilerimiz, takipçilerimiz için tabii bu numaramız. Ee, çünkü ücretli bir servis hattıdır. sıfır sekiz yüz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfırdan sekiz yüzü tuşlarsanız bana ulaşabilirsiniz. Yine yurt dışındaki eğer ulaşmak isteyen, e, bizim takipçilerimiz, güzel takipçilerimiz de onlar da sıfır sekiz yüz elli dört yüz seksen yetmiş yedi çift sıfırdan nasıl ulaşabilecekleri hakkında bilgi alabilirler. Ay bu da kaymış. Bu arada düzelteyim. <laughs> Evet. Ee, ben hemen şimdi size bir de mail adresimi vermek istiyorum. İletişim et online falcılar nokta com. Bu arada Facebook'ta da adreslerimiz var. Oralardan da bizi takip edebilirsiniz. Evet, yaylar bakalım haftanın ilk günü pazartesi nasıl karşılayacaklar? Evet, sevgili yaylar, pazartesi günü e, yaratıcılığın gücüyle alakalı işler yapacaksınız siz. E, bir takım oyuncusu olacaksınız. Yani takım oyuncusu dediğimiz şudur. E, bu kartın anlamı bu ama e, yani böyle ekiple ilgili bir şeyler yapacaksınız. Tek başınıza değil. Yani yeri geliyor, yani çalışmıyorsanız eğer annenize, babanıza, kardeşlerinize, çocuklarınızla bir şey yapacaksınız. E, sizin için önemli ve üst kalitede bir iş olacak bu. Bu e, konu özellikle bir şeyleri dengelemek için yapılması gereken bir durum söz konusu bu konuda. E, Ekinoks kartımız çıkmış. Ekinoks hem dengeyi hem de bu dengeden doğacak neşeyi bize gösterir. Pazartesi günü neşeli bir gün sizi bekleyecek inşallah sevgili yaylar. Hemen salıya geçeceğiz. Salı gününde ise Gerçekten yine çok mutlusunuz. Yaylar bugün çok, <laughs> bu hafta harika şeyler yaşayacaklar herhalde. Çünkü kartları çok güzel çıkıyor. Çok mutlu bir aile hayatı yine. Finansal güvenlik, eğer sıkıntılarınız varsa bu hafta çözülmesini beklediğiniz salı günü bu sıkıntılarınız biraz biraz çözülebilir. Özellikle e, bu e, durum ailenizle alakalı bir düzeni tekrar oturtabilir. Ayrıca salı günü bazı yaylar taşınabilirler. Yani ev değişikliği, iş değişikliği de yapabilirler salı günü için. E, ve bu da gayet güzel bir gelişme olacak sizinle ilgili. Çünkü mutluluk kartı da görünüyor bize ve finansal güvenlik, yani iş değiştireceklerse e, oradaki finansal açıdan pozisyonları daha iyi olacak. Eğer ev değiştirecek, taşınacaklarsa da gerçekten çok daha mutlu bir ev olacak, bir güzel enerjisi olacak o taşındığınız evin inşallah. Evet, çarşamba gününe hemen bir göz atalım bakalım ne çıkacak. Evet, yalnız çarşamba günü birazcık canımız sıkılabilir. Ee, bazı şeyler e, bizim istediğimiz gibi sonuçlanmayabilir. Aslında birazcık da belki daha fazlasını istiyor da olabiliriz çarşamba günü. Yetinmeyi bilmeyebiliriz. Çünkü e, bir durumdaki olumlu yönleri görememekten de kaynaklanan bir can sıkıntısı olabilir. Ayrıca bu olay, yani olumlu yönleri görmediğiniz olay geçmişinizle alakalı, biraz geçmişinizle yüzleşmenizi gerektiren bir olay da olabilir diyor kartlar. Perşembe gününe geçiyoruz. <laughs> Perşembe günü maddi konulara biraz gereğinden fazla odaklanabilirsiniz. Ee, yani diyebilirsiniz, olumsuz düşünebilirsiniz. İşte ben nasıl borcumu ödeyeceğim? Eğer borcunuz varsa ya da işte şunu şuradan alacağım, bunu buraya vereceğim. Ali'nin külahını Veli'ye, Veli'nin külahını <laughs> Ali'ye giydireceğim. Nasıl olacak bunlar diyebilirsiniz. Perşembe günüyle alakalı olarak biraz maddi konular ön planda olacak ama E, bu konularda eğer birinden hani birine borç verdiyseniz ve perşembe günü size iade edeceğini söylediyse e, bazı konularda birazcık gecikmeler olabilir. E, bu konuda bir ihanet söz konusu olabilir size. Hani verdiği tarihten daha sonrasında ödeme yapacağını söyleyebilir. Ödemeleriniz birazcık gecikebilir. E, yani biraz maddi konularda belki sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Perşembe günü verilen sözler tutulmayabilir. Cuma gününe geçiyorum. Cuma gününde birazcık para konusunda endişeli olabileceksiniz. Başkalarından belki bir borç isteme durumunuz söz konusu olabilir. Belki de hani yardım etmelerini isteyebilirsiniz. Bu hayatınızdaki insan da size hani bu konuda destek olabilir diyor kartımız. Yani maddi bakımdan da hayatınızda olan birisi Yani bir erkek ya da bir bayan, eşiniz, sevgiliniz ya da işte hoşlandığınız bir kişi de size bir hayranlıkla bağlı olan, tutkulu bir aşkla bağlı olan ya da aranızda duygusal bir şey olan bir insan da size bu konuda destek olabilir diyor. Hangi gündeyiz? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günde kalmışız. Hemen cumartesi kartımızı da açalım. Bakalım yaylar için ne diyecek? Cumartesi. Cumartesi önemli bir başarıyla alakalı bir savaş vermek gibi bir durum söz konusu olabilir hayatınızda. Özellikle akşam saatlerinde birazcık e, böyle bu konuyla alakalı e, konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz, planlar yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Önemli bir konu var önünüzde ve bu konuda başarı kazanmak istiyorsunuz diye görünüyor cumartesi günü. E, fakat bu konuda gerçekten her şeyinizde siz bir numara olduğunuzu ortaya koyacaksınız. Yaratıcılığınızla, yeteneğinizle, vazgeçilmezliğinizle, yani bu duygusal olabilir, aşk olabilir, iş olabilir, okul olabilir, onu siz biliyorsunuz. Özel bir açılım olmadığı için bu sadece kişiye özel açılımlarda zaten artık biliyorsunuz. E, tam olarak belki de böyle yerine oturabiliyor taşlar. Bunları siz kafanıza göre artık ha evet benim şöyle bir durumum vardı demek ki bu oldu diyebilirsiniz. Pazar gününe geçiyoruz. Bakalım pazar günü ne olacak? Evet. Pazar günü e, bir şeyler için artık hazır olduğunuzu e, hissedeceksiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek için hazır olduğunuzu hissedeceksiniz. E, bu konuyla ilgili biraz bilinçaltınızla alakalı e, sezgisel gücünüz de ön plana çıkacak. Eğer yapmak istediğiniz bir şey varsa sezgilerinize güvenebilirsiniz. Fakat bu arada birazcık uçarı da davranabilirsiniz. O yüzden de pazar günü eğer bir karar verecekseniz, hayallerinizi gerçekleştirmek için vereceğiniz bir kararsa bu, bu bir evlilik teklifi olabilir ya da başka bir şey olabilir. Yani böyle çok mantık gereken bir durum olabilir. Ee, ya da işte bir insana ikinci bir şans verebilme durumunuz söz konusuysa eğer, lütfen bilinçaltınızla, sezginizle, duygularınızla değil tamamen mantığınızla hareket edin. Çünkü bu size çok daha iyi gelecek diyorum. Evet sevgili yayların, <laughs> bu arada hızlı hızlı konuşuyorum, nefes nefese kaldım ama e, videoyu çok uzatıp sizin de böyle çok zamanınızı almak istemiyorum. Sevgili yayların e, olumlama kartını da vereceğim şimdi. Haftalık olumlama kartınızı da vereceğim. Özellikle olumlama kartlarını ben anlatırken şöyle diyorum. Hem bu kartların bize bir mesajı oluyor hem de E, bunu bir hafta boyunca ben şu şekilde öneriyorum size. Ayna karşısında yüksek sesle tekrarlarsanız kartlar ihtiyacınız olan duyguyu size aktaracaktır enerjisiyle, o kelimelerin verdiği enerjiyle diyorum. Evet şimdi e, yaylar için olumlama kartınızı açacağız. Bakalım ne gelecek sevgili yaylar.
Evet. Ah, diyor ki <laughs> yayların olumlama kartında e, özellikle bir mesajı var önce kartımızın, onu ben size aktaracağım. Doğru yolda olduğundan emin ol. Evet, bu çok önemli çünkü az önce de söylemiştik, mantıkla hareket etmeleri gerekiyor. Duygusallıkla ya da bilinçaltlarıyla, bir sezgileriyle, işte benim yüreğim bunu diyor öyle bilmem neyle değil. Mantıklı hareket etmeleri gerekiyor. Özellikle pazar günleri bir karar vereceklerse, biraz önce çıktı o zaten. Ee, doğru yolda olduğundan emin ol diyor kartımız yay burcuna. Kalp sesini dinleyerek ne yaptığını ve neden yaptığını bilerek yaşarsan içindeki endişeden kurtulursun. Evet, kalbimizin sesini dinleyeceğiz ama burayla ikisini bağlayacağız da dinleyeceğiz. Yani sadece burayı dinlemeyeceğiz. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Çünkü burayı dinlediğimizde bazen uçarı kaçarı e, kararlar verip sonradan işte ah niye bunu böyle yaptım, keşke böyle yapmasaydım diye ağlayıp zırlıyoruz. Kimse de bize derman olamıyor. Aa, sonra bir de bir olumlama cümlemiz var. Lütfen bunu not alalım. Bunu da tekrarlayalım. Ayna karşısında dedim, yüksek sesle dedim ama siz ben öyle yapmak istemiyorum derseniz eğer e, içinizden geldiğince tekrarlayabilirsiniz bunu. Sessiz sessiz de tekrar, ama sessiz ve ayna karşısında olursa çok daha faydasını göreceksiniz. Ben endişelerimden özgürce arınıyorum. Ben endişelerimden özgürce arınıyorum. Olumlama cümlesini de bu hafta boyunca tekrarlamanızı öneriyorum. Hemen aşk melek kartlarına geldi sıra. Aşk melek kartlarından da yine tüm yay burçları için, kişiye özel değil ama inşallah sizi de kapsayacaktır. Benimle aynı titreşime geçerseniz bakalım bu haftanın aşk melek kartı ne diyecek sevgili yaylara. Evet, geldi. Aşk tılsımı çıktı. Ee, yeni ay zamanı yatak odanızda ilk gördüğünüz yıldıza bakıp dilek tutun. <laughs> Harika bir kart. Defne yağı ile tütsü yakın, sekiz adet defne yaprağını yastığınızın altına koyun. Bakın bu çok önemli. Rüyanızı sabah not alın. Kayın ağacı dalı, meşe dalı, kestane ağacı dalı, selvi ağacı dalı toplayın. Evde bunları yakın. Yaktığınız tava ile yatak odanıza dönün diyor. Aşk tılsımı yapmanızı öneriyor aşk melek kartlarımız. Ben bir tane daha kart çekeceğim sevgili yaylara. Çünkü bu aşk tılsımını yapacaklar ama bakalım başka bir mesajı var mı meleklerin? Evet, ilişki sorunlarını şifalandırmaları gerekiyor. Önce yaylar aşk tılsımı yapıyorlar. Dediğimiz şekilde yeni ay zamanı bir dilek tutuyorlar ki yeni ay zamanı yakınız. Ee, bununla ilgili olarak sonrasından da e, sorunlar seni yıldırmasın.
Diyor meleklerimiz. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et. Sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama da şuymuş. İlişkinizle ilgili olumlama. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden. İnşallah çok güzel bir kart çıktı gerçekten. Kimsenin ilişkisinde sorun olmasın, kimsenin kalbi kırılmasın diyoruz. Sevgili kalın sevgili yaylar. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.